Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, balkon bahçeme hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar öncelikle sesimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Bir haftadır çok hastaydım. Şimdi çok şükür biraz toparlandım. Ee, bugün de çiçeklerimi tanıtacağım sizlere arkadaşlar. Az çok benim de biraz çiçeklerim var. Ee, ben de çok seviyorum çiçekleri. Sizler gibi çiçek dostlarımın çok çiçekleri var ama benim de bu kadar işte, tanıtacağım tek tek hepsini. Ee, balkonum küçük olduğu için arkadaşlar bu kadar yapabiliyorum. Ben çok seviyorum çiçekleri ama e, öncelikle limonumdan başlayacağım tanıtmaya sizi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir limonum var. Bunu alalı bir e, bayağı bir yedi sekiz sene oldu. Bana her sene limon veriyor. Her sene sevindiriyor beni. Aşılı limon. Çok güzel sulu, sulu limonu oluyor böyle. Bu sene de maşallah çok güzel açtı. Çiçeklerini gördüğünüz gibi daha da çok döküldü. Ee, yalancı çiçekmiş galiba. Artık kalan ne kalırsa bize. E, aşağı yukarı bir on on iki tane limonu oluyor her sene. Yiyoruz bayağı, çok güzel sulu bir limon. E, bu yanındaki de e, kumukat mı deniyor? Kamuk, kamukat deniyor arkadaşlar. O küçük mandalinalardan. E, şunun, şunun gibi küçük küçük mandalina oluyor. Hani reçeli falan oluyor bunun da. E, gördüğünüz gibi bu da hep çiçek. İnşallah hepsi onun da olur, meyvesini verir. Bu böyle burada durur. Hiç kış yaz burada durur arkadaşlar. Sürekli burada meyvesini veriyor. Açıyorum camları, balkon camlarını açıyorum. İşte ara sıra gübre veriyorum. Yumurta haşladığım suları veriyorum. Muz sularından veriyorum. Bu da domates dibinde büyüdü böyle artık. Domates olmaz ama yine de kokusu yetiyor. Bu da asmamız. Nevşehir'in olmazsa olmazı. Nevşehir'imizin Nevşehir, her Nevşehirli'nin evinde mutlaka bir üzüm, bahçesinde bir üzüm şeysi olur arkadaşlar. Bu da üzümümüz. Bu da Parlak Mustafa. Bu çok büyüktü, kocamandı böyle. Buraya kadar geliyordu. Artık bunları bunalttı iyice. Kestim onu biraz. O da öyle. Şimdi şu tarafa geçeceğim. Evet arkadaşlar, bu tarafta da böyle gördüğünüz gibi aloe veram var. Aloe veram biraz e, artık yaşlandı. Ben bunları hep kesip kesip böyle rondoda e, doğrayacağım iyice. Süzgeçten geçirip sulandırıp e, çiçeklerime vereceğim. Orkidelere falan bunların çok faydası oluyormuş. Arkadaşlar öyle söylüyorlar. Gördüğünüz gibi aloe vera böyle güzel gelişti ama artık yaşlandı. Tazeledim zaten. Yenisini yaptım. Bunu ben artık gübre olarak, çiçeklerime gübre olarak kullanacağım.
Şimdi geçelim atlas çiçeğime, bu güzelime. Bu güzelimi gördüğünüz gibi öyle güzel açtı ki arkadaşlar. İlk defa açıyor bu atlas çiçeği. Ben bu kadar güzel açtığını bilmiyordum arkadaşlar. Gerçekten hayran kaldım. Ama çok durmuyor. Ee, gördüğünüz gibi e, bu bir ayda açtı. Anca bir ay oldu bunu böyle bekley bekley gözüne baka baka nasıl açacak diye merakla bekledim, heyecanla. Ama bir hafta oldu, böyle oldu bir haftada. Şundan daha büyüktü çiçekleri. Gördüğünüz gibi çiçeğin arkadaşlar bir elim kadar vardı çiçeği. Kocaman kocaman açmıştı. Ama e, bir hafta kalıyor. Onu bir hafta sonra soluyor. Gördüğünüz gibi böyle her yeri tomurcuk. Bu atlas çiçeğini ben çok seviyordum. Ama bu kadar büyük açacağını bilmiyordum. Şöyle küçük aç, açar zannediyordum ama bilmiyorum bunun cinsinden mi? Neyse bu çok güzel açtı. Artık bu göz bebeğim oldu benim. Bunu dayımın gelininden almıştım. Sağ olsun fidesini vermişti. Bu da Japon gülüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu e, balkonda çok güzel açar. Katmerlidir bunun gülleri. Kocaman kocaman açar çiçekleri. E, balkonda güneş gördükçe, güneşi çok seviyor bu. Güneşi ve suyu çok seviyor. Balkonda böyle güneş gördükçe e, biri açar biri solar. Bunun çiçekleri de böyle. Ben bunu hiç eksik etmiyorum yani. Hemen fidesini kırıp tekrar dikiyorum. Bu çiçeğimi de yeni BİM'den almıştım arkadaşlar. Böyle saksıya e, değiştirdim saksısını. Yeni saksıya diktim. E, hiç büyütemiyordum bu çiçeği ama şimdi iyi duruyor çok şükür inşallah. E, bozulmadan duracak. Bunun da adını öğrenmiştim ama unuttum. Yoruma yazın arkadaşlar, bu çiçeğin adı neydi? Bu çiçeği de çok seviyordum. Kaç sefer aldıydım, büyütememiştim. Hiç biz, e, güzel gelişmiyordu. Şimdi inşallah iyi gelişecek gibi duruyor. Güzel duruyor bu. Evet, şimdi şu çiçeğime geçelim. Bu çiçeğimi arkadaşlar Almanya'dan bir akrabamızdan getirmiştim. E, bunun adını da bilmiyorum. Öğrenmiştim ama unutuyorum geri çiçeklerin adını. Bu getirdiğimde küçücük bir fideydi. yedi sene hiç açmadı. Artık kızdım, dedim açmayacaksan artık seni atacağım dedim. Ondan sonra <laughs> ertesi sene baktım açtı. Açtıktan sonra da şimdi her sene açıyor. Nisan, Mart, Nisan ayı geldiği zaman e, böyle ucundan böyle çiçekler çıkarıyor. Bir sekiz on tane çiçeği oluyor böyle. Artık bunun fidesi de dört tane oldu. Bunu ayıracağım arkadaşlar. Ayırmadan size göstereyim, ondan sonra ayırayım dedim. E, dört tane şimdi bu saksıda. Bunu dört saksıya alacağım.
Her sene açar bu şimdi. Çok da güzel çiçeği var bunun. Bunun adını da bilmiyorum. Bilenler e, yazsınlar ne olur. Bana öğreneyim iyice bir. Bu e, artık benim emektarım. Yaşlandı iyice artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yılbaşı çiçeğim. E, kıyamıyorum ben bunu atmaya. E, fidesinden aldım, tazeledim. Küçük saksıda var. E, ama e, dursun diyorum gene de. Açıyor, gene açtı. Yılbaşında gene açtı. Gördüğünüz gibi dibine de böyle Arap saçı dikmiştim. Kıyamıyorum. Bu böyle dursun bakalım. Şimdi bu e, kenardaki şöyle geçeyim kenarına. Şunu şöyle alayım. Heh. Bu da melisa çiçeğim arkadaşlar. E, bu kocaman da ta balkon tavana değiyordu. Kestim. E, şimdi yeniden patlamaya başladı. Bu küçük küçük çiçekleri oluyor. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. iki üç tane çiçeği olsun balkonda kokudan durulmuyor yani. Böyle esans gibi bir kokusu var. Öyle güzel kokuyor ki. Bunu da tazeledim. Bunun da fidesi var. Ama e, atmaya kıyamadım. Tekrardan patladı gördüğünüz gibi. Bunlar da kaktüsler. Kaktüslerim arkadaşlar. Çiçek seven dostlar. Kaktüslerim hiç büyümüyor. Benim neden büyümüyor bilmiyorum. Ben kaktüsleri sevemiyorum. Ellerime batıyor diye. Kaktüsler de beni sevmiyor herhalde. Bu kaç senelik kaktüs açmıyor. Niye açmıyor bilmem. Suyunu mu çok veriyorum anlamadım. Şu arkadaki de kaktüs. O da öyle uzayıp gidiyor bakalım. Bu da reyhanım. Biz buna reyhan deriz ama fesleğen mi deniyor, reyhan mı deniyor bilmiyorum. Bu mis kokulu bunlar. Mis gibi kokar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Böyle bir karıştırdığım zaman balkonum mis gibi kokuyor. Şimdi böyle uzadı gitti ama e, çok güneş görmedi burada da ondan. Şurada da zambak var. Zambaklarım da yaprakları böyle beyaz beyaz oldu. Pamukçuk pamukçuk oldu. Onları kestim. E, şuradan çiçeğe geliyor gördüğünüz gibi. Zambağın çiçeği geliyor. Bak buradan. E, kocaman oluyor, boru oluyor, uzuyor boru. Ondan sonra da dört beş tane çiçeği oluyor tepesinde. E, bu da kırmızı açar. Aynı bu da zambak. Aynı bunun da gördüğünüz gibi geliyor buradan çiçeği. Bunlar da çok durmuyor. Bir hafta anca duruyor yani çiçekleri. Bu da dikenler tacı. Benim dikenler tacı böyle oldu. Gördüğünüz gibi Arzucuğum, Arzu, Arzu kılıç, kılıç parlar. Arzu kılıç parlar. Arkadaşımın çiçekleri var. Ondan sormuştum. Böyle kestim. Ee, suya koydum ama bakalım inşallah tazeleyeceğim bunu da tutarsa. Böyle uzadı gitti. Aliye'nin çiçek dünyası var arkadaşlar. O arkadaşımın çok çok güzel çiçekleri var. Onu da takip ederseniz. Bu da balkonumun nadide güzellerinden arkadaşlar. Bunu oğlum benim e, doğum günümde almıştı.
Gördüğünüz gibi kırmızı gül her sene sevindirir beni. Her sene böyle güzel güzel açar. Tomurcuklarını gördünüz mü? Daha kaç tane çiçekleri açacak, gülleri açacak. Kırmızı gül mis gibi, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Ben gülleri de çok seviyorum. Bayılıyorum güllere. Ama yeri dar olduğu için böyle balkonda, saksıda tabii anca bu kadar büyüyor. Ee, yapacak bir şey yok. Ben bunu seviyorum, bu da beni seviyor gördüğünüz gibi. Her sene beni sevindiriyor bu böyle açıp. İşte arkadaşlar aloe vera'yı buraya tazeledim ben. Tuttu burada. Çok da güzel gelişiyor. E, artık o büyük olanı e, gübre yapacağım. Gübre olacak çiçeklere. Bu da sardunyam. Sardunyam da böyle bu renkte. Rengi harika. Yani kışın ben bunu hepsini bir saksıya toplamıştım. Şimdi bur- burada bir saksım daha var. Artık bahar geldi. Bunu şuralardan kırsam çiçekçi arkadaşlarım. Şuralardan kırıp tekrar fidelesem tutar mı diye soruyorum size. İşte Ali arkadaşım benim bu kadar işte. Gördüğün gibi sukulentim bir tane. <laughs> Tek bu. Bunun gözüne bakıyorum hiç büyümüyor. Buradaki de benim güzellerimden kalonşalarım. Bunun rengi çok güzel ama bu kalonşalarım da böyle herkeste olan bir dert, bende de var. Diplerinde böyle pamukçuklar oluyor. Küçük küçük pamukçuklar. İlaçlıyorum, hiç bir türlü temizlenmiyor. Rengi güzel, harika ama şu da aynı renkten, bu da aynı renkten kalonşo. Şu kalonşoyu da BİM'den almıştım. Yeni saksıya değiştirdim ama herhalde gidici gibi duruyor sanki. Tutmayacak gibi duruyor. Bakalım. Şans. İşte e, bu sardunyam da böyle. Kocaman oldu. Boyları uzadı. Şuradan şöyle kırıp kırıp tazeleyeceğim artık bunu. Ben bu vita e, saksısına niye yaptım arkadaşlar? Bu vitayı hususu aldım. Eskiden hep öyle yapardık. Onun için eskileri hatırlamaya e, hatırlamak için bu vita yağını aldım, bitirdim ve e, sırf bu sardunyayı diktim. Ya eskiden öyle bir şeyim vardı benim de. Şu da, bunu da BİM'den aldım. Bu da pembe e, yavru ağzı açan bir yılbaşı çiçeği. Bakalım büyürse. Bunlar yeni. Bu da e, bu şey arkadaşlar Melisa. Melisa'yı tazeledim böyle. Bak e, çok da çabuk gelişiyor. Çok çabuk büyüyor. Çok çabuk tutuyor. Bu Melisa e, gerçekten herkesin evinde bulunması gereken bir çiçek. Mis gibi kokuyor bunun çiçeğini. Çok seviyorum. E, bu da benim biberiyem. Böyle balkonda yetiştiriyorum arkadaşlar. Bazen ara sıra çayını içiyorum. Bu akıl otu denirmiş. Eskiden padişahlar buna akıl otu, zeka geliştiriciymiş. Bu gerçekten çok faydalıymış. Unutkanlık otu da deniyormuş buna. Bu biberiyeden şöyle ara sıra bazen şu şu kadar koparıp e, çayını yapıyorum, içiyorum.
Bu da içeride var, büyüyor ama e, bunu yeni fideledim ondan. E, neydi bunun adı ya? Adını getiremedim. <laughs> Şu da benim gördüğünüz gibi büyümeyen kaktüslerim. Bunu da yeni diktim. Bunlara hep arkadaşlar yumurta haşlayınca yumurta haşladığım suları veriyorum. Ee, pirinç e, yıkayınca pirinç suları veriyorum. Ee, muz kabuklarını suya koyuyorum. Onların sularını veriyorum. Ee, işte böyle bu kadar yani. Ee, böcek olunca da bir şey aldım. Böcek ilacı aldım. O onlardan e, ilaçlıyorum. Sulandırıyorum o ilacı. Ara sıra ilaçlıyorum böyle. Soğanlarımı da göstereyim arkadaşlar size, gördüğünüz gibi. Bak ben hiç marketten soğan almıyorum. Bak soğanlarım ne kadar güzel oldu. Ee, böyle çillenen soğanları e, boş saksılarıma ektim. E, o kadar güzel büyüdüler ki. Yani yiyemiyoruz bile. Fazla geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, içeride de var. Üç camın e, hepsi de dolu, camların önü. E, salonun içinde de var camın önü hep dolu. E, salonda da var birkaç e, salon çiçeğim de var. E, gördüğünüz gibi benim çiçeklerim de bu kadar. Yani e, bahar geldi artık, balkonun dışına da biraz yapacağım. E, yeni çiçeklerden. E, şimdi küpeliği çok seviyorum. Küpeliği de almak istiyorum. Bakalım, her sene alıyorum. Her sene ölüyor. Neden bilmem. Hiç kışa kalmıyor benim küpelim. Herkesinki de mi öyle? Yoksa bizim Ankara'nın mevsiminden mi? İçeride durmuyor. Yapraklar dökülüyor. İşte gördüğünüz gibi benim çiçeklerim bu kadar. Beğendiyseniz çiçeklerimi yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, yeni tariflerimde, yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi güllerle veda ediyorum arkadaşlar.